Evet, Afra Hanım, şıklığınızla göz kamaştırıyorsunuz öncelikle.
Merhabalar. Çok teşekkür ederim ama ne kadar kamera var.
Mükemmel bir... Ne kadar sürede hazırlandınız? Oradan başlayalım. Tatlı tatlı sohbetimize.
Ben ne kadar sürede hazırlandım? Yavaş yavaş hazırlandım böyle zamanımı yaya yaya. Çok strese girmeyi sevmiyorum çünkü. O yüzden böyle bir uzun bir zaman aldı ama hani sohbet ede ede.
Bugün de çok güzel bir gece. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili?
Evet, çok güzel bir gece. Uzun zamandır böyle bir geceye katılmıyordum. Bu kadar güzel insanların beraber olduğu ve bu kadar organize olunmuş bir geceye katılmamıştım uzun süredir. En son galiba geçen yıl ya da 2 yıl önce falan beraberdik. O yüzden biraz heyecanım yüksek. Çünkü sürekli konfor alanımdayım. Böyle bir sürü bu kadar insan ve kamera görünce böyle bir şey oldum. Ay, kusura bakmayın.
Tanıdıklar var, buradayız. Merak etmeyin. İçiniz rahat olsun. Şey de sormak istiyoruz. Başka bir derginin kapağı oldunuz ve vermiş olduğunuz röportajda da dizideki bir sahneden bahsettiniz ve performansımın %100'ünü veriyorum diye. Birazcık bize de açıklar mısınız?
Su altı mı acaba?
Evet, su altı sahnesi.
Su altı, evet öyle bir soru vardı hangi sahnede çok zorlanmıştın diye. Ben de su altı sahnesini söylemiştim. Açıkçası zaten hani teknik ekip de o kadar iyiydi ki ilk başta tabii ki çok endişe ettim. Suyun altında daha önce hiç çekim yapmamıştım çünkü. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Heyecanlıyım. <laughs>
<laughs>
Böyle bir endişe ettim, strese girmiştim ama sonra teknik ekiple beraber, yönetmenimizle beraber çok rahat, böyle su gibi bir <laughs> çekim gerçekleştirdik.
Birçok ülkeden de izleniyorsunuz, sevilerek ve beğenilerek. Özellikle yurt dışına çıktığınızda bunların tepkilerini ve geri dönüşlerini alabiliyorsunuzdur inşallah. Alabildiğinizi biliyoruz daha doğrusu. Bunlar sizi yoruyor mu? Yurt dışına da çok fazla tanınmak, daha rahat hissetmemenize sebep oluyor mu?
Ya aslında bu çok güzel bir şey yaptığımız işin çünkü karşılığını görüyoruz. O yüzden açıkçası gayet keyifli bir şey tabii ki herkesin takip etmesi ve izlemesi.
Afra Hanım, hemen şunu da sormak istiyorum efendim. Gülçin Şantırcıoğlu.
Özel soruysa
Yok, özel soru değil. Gülçin Şantırcıoğlu'nu sormak istiyorum efendim.
canım benim. Çok tatlı bir kadın.
Evet, siz de en son bana ne Afra'da, Afra'da dedi, özür, Seyran'dan dedi.
Seyran'dan.
Çok özür dilerim.
Bence çok haklı bir çıkış. Yani evet onun karakteri İfakat ve yani Seyran'ı sormaları garip olmuş.
<laughs>
O yüzden gayet haklı bir çıkış bence.
Efendim, dizinin fanları inanılmaz bir etkileri var özellikle dizi üzerinde.
Bir sonraki sezonu merak ediyor.
Oyuncu kadrosu üzerinde de bir etkileri var. Neler söyleyeceksiniz? Özellikle Diyar'ın ayrılış konusunda birazcık sosyal medyanın da etkisi olduğu söyleniyor aslında.
Vallahi o konuda hiçbir fikrim yok. Senaryo aslında nereye doğru gidiyorsa karakterlerin de hikayesi ya devam ediyor ya da bitiyor. O yüzden sosyal medyayla ilgili olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Efendim, fanlarınız her anınızı takip ediyor aslında baktığımız zaman setlere kadar geliyorlar. Sizin eğlenceli anlarınızı da görüntülüyorlar. Siz bu anlarınızı gördüğünüz zaman neler hissediyorsunuz?
Neler istediğim valla ne yaşıyorsak onu hissediyorum açıkçası.
Hı hı. En son bir görüntü çıktı ki sizin kahkahalarla yerde yere doğru böyle bir kapanmanız vardı.
Öyle mi?
<laughs> Orada Mert Bey ne söyledi, siz bu kadar çok güldünüz aslında.
Ay, vallahi hiç hatırlamıyorum. O kadar çok çalışıyoruz ki gerçekten. Yani şu an o spesifik olarak o anı, o anda ne yaşandığını hatırlamıyorum ama genel olarak zaten gayet keyifliyiz, mutluyuz.
Hı hı. Evet.
Bu yıl başında da arkadaşlarınızla birlikte mi olacaksınız yoksa zamanınızı erkek
Teşekkür ederim. Hiçbir fikrim yok.
Son, son,
arkadaşınızla mı ayıracaksınız?
Spontane yaşıyorum hayatı o yüzden. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
son bir de özel konuları konuşmak istemiyorsunuz ama güzel giden de bir birliktelik var diyelim efendim.
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Peki biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Böyle alalım.